Konumuz Murat Özün. Videonun başına söyleyeyim. Bu video Murat Özün'e bir destek videosudur. Ona destek olmak için hatta canlı yayınlarda özellikle bağış falan yapıyorum. Ne istiyorsunuz bu adamdan siz?
Adı Müslüman abi. Adı Müslüman. Neyi inandıklarını bilmiyorlar. Neyin arkasından gittiklerini bilmiyorlar. Bu insanların İslamiyet diye taptıkları tek şey para. Bu insanlara parayı ver, sana köpek gibi ibadet ederler. Parasını al, sen eğer Hristiyansan senin arkandan giderler.
Evet.
Bu olay bundan ibaret. Bu insanlara sen anlatamazsın. Bu insanların çocuğuna tecavüz et, hiç gıkı çıkmaz.
Şehit düşmüş arkadaşının karısına talip olursun artık, değil mi? Öbür tarafta diyorlar ya, şehitlerin karıları işte gene şehitlere falan düşer. Bir de şöyle bir olay var. Bir şey var. Şimdi bu insana sorsam burada doğmuştur. Türkiye'den gelenleri az etmez. Ama %80'i zaten Straßenbahn, ineni bineni belli değil. Burada koca bulamayıp sonunda lafını yiyip Türkiye'den evlenen tip. Ama sonuçta 2 ayda 3 ayda bir uçak bileti, ucuz uçak bileti bilip Türkiye'deki otellere girip kaktırıp kaktırıp da buraya gelen tipler. Yani burada bulamıyorlar çünkü bulundukları şehirde. Çünkü dediğim gibi Straßenbahn oldukları için ineni bineni belli değil. Bir daha da kimse beraber olmuyor. Koca da bulamıyorlar. Ondan sonra Türkiye'deki otellerde ucuz rezervasyonlar, hele kış sezonunda Alanya'nın, Antalya'nın, Lara plajlarındaki büyük 5 yıldızlı oteller ucuz oluyor. 400 euro, 500 euro bir hafta, 5 gün. Ondan sonra içinde her şey dahil. Ondan sonra işte bunu kullanıyorlar. Buradan biniyorlar. Anne ben işte gideceğim, baba ben gideceğim, işte şuraya gideceğim. Ondan sonra gidiyorlar oralarda yiyorlar, içiyorlar. Allah'ın bütün güzelliklerinden faydalanıyorlar Türkiye'nin. Ondan sonra geliyorlar buraya. Bizi beğenmiyorlar ondan sonra.